Gülay yeter da. Şeker komasına mı sokacaksın kız kendini?
He? Yıldız beni komaya sokmadan kendi rızamla gireyim diyorum. Ya Kuzey'le evlenmeme izin vermezse? Ya gizli saklı görüşüyorlarsa? Oy, biterim ben.
Kız boşuna korkuyorsun. Bu Yıldız dün ne yediğini unutuyordur. <laughs> 20 yılda Kuzey'i mi unutamayacak?
Gülay, Fidan. Hayırdır, ne işiniz var burada?
Hiç. Bir kahveni içelim dedik be abla.
Konuşacaklarımız var diyorsunuz yani.
Yani.
Haydi. Ula sanki ben daha önce bu lokumdan yemiş gibiyim ama tadı bir tanıdık geliyor.
Yo, sana öyle geliyordur.
Yok yok, hatırlayacağım şimdi.
Zorlama işte abla. Bazen unutmak en iyisidir.
Değil mi ya? Bazen unutup kalbine gömmek lazım.
Ula lokuma şiir mi yazmaya geldiniz? Deyin adı ne diyeceksiniz?
E sen anlat abla azıcık ya. E sıkılmışsındır yalnızlıktan.
Yo.
Hangisine yo?
Hiç sıkılmadım vallahi.
Biz en iyisi falımız fallanmadan bir falına bakalım.
Yok kız, ben inanmıyorum, hiç bakma.
Çok yakında bir adam görüyorum. Sana hem yıldızlar kadar uzakta hem de birkaç metre yakında. Şöyle boylu, postlu. Çok da yakışıklı. Baş harfi kuz...
Adı batsın.
Şükür.
Bassın vallahi.
Ay tövbe. Falın tam ortasına gözlerini dikmiş. Ha böyle çipil çipil bakıyor.
Gözü çıksın, gözü.
Çıksın.
Niye çıksın canım? Çıkmasın. Bu baş harfi kuzey olan adamın çok yakında bir izdivacı görünüyor.
Amin.
Deli dömbelek konuşmayın kız. Bak ağzımdan Kuzey için laf almaya geldiyseniz boşuna uğraşmayın. İki dünyada bir araya gelse Kuzey'le beraber olmayacağım. Haberiniz olsun.
Yok abla, onunla bir araya gelecek olan sen değilsin.
Kimmiş o?
Benim abla.
Ne?
Bu sabah Emine teyze bize geldi görücü olarak. Kısmetse beni Kuzey'e isteyeceklermiş. Bunlar da isteme lokumlarım işte. Hay abla, üstümden büyük bir yük kalktı. Kuzey çoktan unuttuğuna göre onunla ben evlenebilirim.
Al. Depe depe kullan. Kuzey'le benim bir alakam yok zaten.
E biz kalkalım artık.
Oturun. Falın kapalı kaldı. Bilmez misin kapalı fal uğursuzluk getirir. Bir de ben bakayım falına. Ey. Yazık, yazık.
Ne? Ne görüyorsun?
Salak bir kız görüyorum. Aa, sensin ya kız bu. Evleneceğim sanıyor. Bilmiyor ki adam döneyin teki. Yüzük de parmağına bol geliyor. Seneye de giyer hesabı. Seneler geçiyor. Kız yüzüğü bir daha parmağına takamıyor. En güzel hayalleri mezarı oluyor. Bir daha da aşka tövbe ediyor.
Hatta bu adam da 20 yıl sonra buralara geri dönüyor. Ha bu kız da kendini dağ başına kapatıyor. Değil mi abla?
Ben sana benzemem abla. Tuttuğumu koparırım. Beni kendine karıştırma.
Ula ben şimdi sizin kafanızı bir koparır elinize veririm. Haydi be basın gidin evimden. Defol yürü. Ettiği laflara bak. Defolun.
Hayırlı günler Kuzey Bey.
Size de hayırlı günler şey hanım.
Gülay.
Gülay, evet.
Gı Fidan. Gördün mü? Evliymişiz gibi konuştu benimle. Ben o ağabey dedim. O da bana hanım dedi.
Ula bu Kuzey dediğin kadar varmış. Bana bak, sakın buna hayır deme. Ya da hayır de, sen hayır de. Sana göre fazla yakışıklı. En iyisi ben evleneyim onunla.
Dünkü bebelere bak sen. Kuzey'in ağzına düşecekti arsızlar. Bir de geçmiş karşıma sen sevmiyorsan ben evleneceğim diyor. Utanmazlar. Ula. Ey fasulye sırrı.
Ey kırmızı kafa, hemen ayaklanmışsın.
Senin gelenin gidenin yüzünden yatıp dinlenmek ne mümkün?
<laughs> Bahaneye bak. Yolunu gözlüyorum demiyorsun da.
Şeytanlar gözlesin senin yolunu. Bana bak, seni görmeye gelenler sinek gibi önce benim başıma üşüşüyor. Söyle onlara benim seninle bir alakam yok.
Sen benim çocuklarıma sinek mi demeye çalışıyorsun?
Çocuklarından bahseden kim? Ben aileni alacağın 5. üyeden bahsediyorum.
Yıldız, benim bilmece çözmeye vaktim yok. Ne söylüyorsan söyle.
Ulan ne çabuk unuttun karını da hemen köyden kız bakmaya başladın. Hoş sen unutmayı iyi bilirsin ya.
<laughs> Ben mi kızarıyormuşum? Sen o kırmızı kafanı iyice bozdu benimle.
Kes ula. Ula sen ne utanmaz arlanmaz bir adamsın ki anana istettiğin kızın adını bile bilmiyorsun. O kadar mı kudurdun? Püh, aç köpek seni.
Bana bak, senin o dil ayarların değişti gene. Ne zırvalıyorsun? Kimi istetmişim anama?
Gülay'ı daha 2 dakika önce tanıştığın kızı. Hayırlı olsun diyeceğim ama bu köyde aklı olan hiçbir kız varmazsa. O yüzden söyle boşuna yorulmasın anan.
Sen ciddi misin?
Günaydın.
Anam o kızı bana mı istemiş?
Sen herhalde öyle özel bir istekte bulunmadın. Ayağı yere basın, aklı gıt olsa da olur dedin ama anan da bula bula Gülay'ı bulmuş sağ. Hoş, senin ağzına da çok yüzüne de.
Ah anacığım, ah ne yapıyorsun sen ya?
Hanife, dargın mısın hala ba?
Kızımın ahını aldı Emine.
Bacılar arasında dargınlık olmaz. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. Alsana bir denecik.
Ağzımın tadını da iyi bilin Emine.
Bunlar sıradan lohumlar değil. Kutlama lohumu, kutlama.
Neyin kutlamasıymış kız bu?
Allah'ın izniyle Kuzey'imi evlendiriyorum, onun kutlaması.
Kız sen delirdin herhalde. Sen hala Kuzey'le Yıldız'ın evleneceğini düşünmüyorsun Ellam.
Ben Yıldız'la evlendireceğim demedim ki. <laughs> Ortada Yıldız'dan başka kız mı yok canım?
Vallahi dediklerinden hiçbir halt anlamadım ben. Sizin 20 yıldır derdiniz Kuzey'e Yıldız almak değil müydü Emine?
Evet ama belli ki bunların birbirinde gönlü yok. Bizim bunlara ayrı ayrı kısmet bulmamız lazım.
Bu saatten sonra hayatta evlendiremem ben Yıldız'ı.
Hanife, benim bu torunlarım anasızlıktan iyice deli baş olmuşlar. Ben bunlarla baş edemeyeyim. Acilen bunların başına bir ana lazım.
Ey gidi Emine. Tam 20 yıl evvel Yıldız'ımı istemeye geldiğinizde de aha bu lokumları getirmiştim.
Nasıl hatırladın kız? Ama senin o deli kız <laughs> hiç beğenmemişti, bir denecik yemişti.
Beğenmediğinden de öyle. Kendini ağırdan satmaya kalktı körpe.
Benim bu yeni gelin adayı kendini ağırdan satmayı bilmiyor o zaman.
<laughs> Ne diyor kız?
Götürdüğüm bütün lokumları yedi. Avuç avuç yedi. Tatlı değil, tatlı değil.
Benim gibi.
Ay ay ay. Oh. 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 Oh.
Sen bana soruyor musun ya ben böyle bir şey istiyor muyum diye? Niye kafana göre iş yapıyorsun?
Ne etmişim de bana teşekkür edeceğin yerde hesap sorayım?
Ha arkamdan iş çevirdiğin için teşekkür edeceğim bir de sana.
Tabii. Sağ kız bulmak için bütün emekli maaşımı lokumcuya yatırdım.
Vallahi lokumcuları zengin et demedim ben sana.
Bak bu ayaklarımı öpmen lazım. Seni mutlu etmek için su topladılar.
Vallahi boşuna paralamışsın kendini.
Hiçbir çabam boşuna değil Kuzey Efendi. Sağ her boydan, her renkten kız bulmak için bütün orduyu arşınladım. Sen bu kafayla gidersen süpürgesiz ev gibi böyle kalırsın.
Ya sen soruyorsun bana ben evlenmek istiyor muyum diye.
Sen bize sordun mu ki ben de sana sorayım? Ayrıyetten sen bu evlenme işini beceremeyin. Gordüh aldığın kadını. Artık ipleri elime almam lazım.
Aman anacığım sen o ipleri ipleri eline alma. O eline aldığın ipler benim boğazıma dolanıyor. Ben bir 20 yıl daha biriyle uğraşamayacağım.
Kuzey, Kuzey oğlum. Ne olur bu sefer bizim istediğimiz kızla evlen. Ne olur Kuzey. Hem bu babanla barışırsınız hem de bu başındaki belalardan kurtulursun oğlum.
O bana babalık yapsın diye ben birine kocalık yapamam. Ben başımdaki beladan kendi kendime kurtulurum anacığım.
Hiç olmazsa bir danışaydın oğlum.
Allah'ım hala tanış diyor ya. Hala tanış diyor ya.
Kuzey, bak sana uygun kızı bulacağım Kuzey Efendi. Oy, oy, yaranamayayım ya. Ayaklarım su topladı, yaranamayayım.